Serçe parmak. Buraya dikkat. Böyle ciğerli gürül gürül. Kükreye kükreye gidiyoruz ya. Dönmüyor araba. Vallahi <laughs> dönmüyor. Neyse, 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 neyse. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Bahadır. Yine yeni bir videoyla birlikteyiz. Yine ufak bir mod ve gameplay videosu arkadaşlar. Bir 730 V8'imiz var. S730'umuz var. ETS 2'deyiz. Yani söylemeye gerek yok, zaten oyunu gördünüz. Ne modlarımız var abi? Zaten daha önce göstermiştim. Şöyle egzoz dumanımız var. Trafikte geçen arabalardan görebilir miyiz? Bu sefer trafikteki araçlara da, yani kamyonlara da olan şeyini de ekledim. Bir de ayrıyeten aracımız normal standart oyunun aracı. O araç herhangi bir mod falan değil. Dorse araç. Bir de iç döşeme modumuz var Next Gen için. Güzel bir mod. Böyle içeriği bakın, şu tavanı falan bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Şuraya telsiz koyabiliyorsunuz. Şuraya bir ayıcık. iPhone'umuzu koyduk. Kahve makinamızı koyduk. Şu köşeye şöyle bir bayraklı bir boncuk boncuk bir şeyler astık. Şöyle yaklaştırırsak ekranı kontrol kumandamızı koyduk. Bu şekilde de bir modumuz var. Yine ses modumuz var. Daha önce paylaştığımız modlardan bir tanesi. Dilerseniz şöyle yavaştan marşımıza basalım abi. Kükresin arabamız. Harita olarak neredeyiz? Promods haritasındayız yine ama şöyle aşağılardan Lyon tarafından büyük aldık. Yukarıda Fransa, Le Mans'a gideceğiz. Şu arada güzel bir yol var. Onu sizle paylaşmak istedim. Toplam güzergahımız 700 kilometre arkadaşlar. Bakalım gidebildiğimiz yere kadar birlikte gideriz. Eğer çok uzayacak olursa yol üstünde videomuzu bitiririz. Her zaman yaptığımız gibi. Dilerseniz şimdi ağır ağır çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir kendimi ayarlayayım. Hop. Çok yayılmışız. Tamamdır. Hadi gidelim bakalım. Arabamız 12 ileri. 39 ton bir yükümüz var arkamızda. Ghost'umuzu da açalım küçükten küçükten. Araba 12'leri olunca ilk 5-6 vites böyle biraz sıkıntılı.
Bu arada kanalımızı ilk kez keşfedenler varsa arkadaşlar kanala abone olmayı unutmasınlar. Ayrıca videoyu beğendiğinizi ya da beğenmediğinizi mutlaka belirtin. Beğendim ya da beğenmedim butonlarına tıklayarak. Kulaklıkta acayip bir ses var. Ve o güzel yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bunlara ihtiyacımız var. Şuradan gidelim abi. Açık değil mi? Evet. Yol bayağı güzele benziyor. Ben şöyle kabaca bir baktım. Güzel virajlar falan var. Beraber oraları geçeceğiz. Bugün eğer yetiştirebilirsem öğleden sonra bir video daha gelecek. O da biliyorsunuz dün falan oynadığımız şu Grand Utopia Map var. Yani bu bağımsız harita modları nasıl kurulduğuna dair. Onu çok soran arkadaş oldu. Yapamadığını söyleyen arkadaşlarım, kardeşlerim oldu. Çok fazla da bu bağımsız harita modu nasıl kurulur, nasıl edilir tarzında video göremedim. Onun için böyle bir rehber niteliğinde yine bir video gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi yetiştirebilirsem eğer İnşallah şey yapacağız. Paylaşacağız onu da. Yetiştiremezsek yarın sabaha. 39 ton çok da sallamıyor araba. Aslında şeyi de aktif etmiştim ben ama motor freni devreye girince nasıl horulduyor araba ya. Yani diğer trafikteki arabalar için de aslında bu şeyi yüklemiştim. Siz söyleyin ismini. Neyse, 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 neyse. Şuradan geçelim abi. 39 ton olunca 7 ile kalkmıyor tabii.
1.3.5 V7. Yani dediğim gibi trafikteki arabalar için de bu egzoz modunu yüklemiştim ama normalde çalışıyordu. Niye çalışmadı bilmiyorum. Zaten bir şeyler oluyor bu bizim makineye ama Allah hayırlısını versin bakalım. Evet, bu dar yola, tek yola giriyoruz arkadaşlar. Bundan sonra döne döne böyle virajlarda sohbet ede ede sizlerle gideceğiz. Bu arada tesbihimi buldum. İsmi astım. Aksesuarlarımız tamam. iPhone'umuz da güzel duruyor orada. Arayan marayan oldu mu direkt oradan görüyoruz. İyi oluyor. Şu arada kamerada donma var mı yok mu ona bakıyorum. Direksiyon kamerasında. 6x4 730'umuz da güzel gidiyor yani ha. Şimdi sağlam bir viraja giriyoruz şimdi. Lan oğlum niye oraya döndüm? Allah Allah. Yok abi bakamayacağız ya. Şu tuş hassasiyetini mi kaybediyor? Ne yapıyor? Dediğim gibi o niye çalışmadı bilmiyorum. Zaten atölye modu. Ya normal şeyde de var gerçi. Ben o linki de bırakacağım size. Bu egzoz modunun. Biraz önce şöyle bakamadık ya. Allah Allah. Çok enteresan ya. Şurası başka bir yol galiba. Dönüp biz oraya inmiyoruzdur değil mi? Yok, bizim yolumuz değil orası. Şurası. Aslında bakabilirmiştik ya. Kapalı da gözükmüyor.
Bekleyişle devam et. Döndük abi. Dediğim gibi araba mod değil, skin paketi mod değil. Harita ProMods. Ve ayrıca yakın zamanda bir şey de gelecek arkadaşlar. ProMods'un en güncel şekilde nasıl kurulacağına dair bir rehber videosu daha yapacağız. Bunu da çok isteyenler oldu. Bunları kaçırmamak için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ondan sonra bir konsolla alakalı bir video yapmak istiyorum. Hani bu rehber niteliğindeki şeyler için, videolar için. Bakın öndeki arabanın egzozu çalışıyor. Evet, şimdi muhtemelen oyunun aklı sonradan kendine geldi abi. Şuralarda yavaş gidelim. Arabanın sesi uğulduyor. Vitesi yükseltelim de. Biz şuradan döneceğiz. Ben yol zorunlu dönüyor zannediyordum. Meğer karşıyı bize kesmiş, öyle döndürüyormuş. Güzel böyle manzaralı Fransa yollarında, Fransa'nın köylerinin arasından dozerimizi yerine götüreceğiz. Kaç kilometremiz kalmış abi, ona da bir bakalım. Ki 560 kilometre yolumuz var. Bu arada yüklediğim modlardan mütevellit bizim çünkü o Google açık değil burada. Harita normalde mavi olmaması lazım. GPS. Geçen bir videoda dikkatimi <laughs> çekti de niye mavi oldu anlamadım yani. Ben elim alışkın şu vitesin üstüne tutmaya. Şu elimi şöyle koyayım da kameranın önünü kapatıyorum ya farkında olmadan. Yani direksiyon kamerasının önünü. Oo.
Dönmüyor araba. Vallahi <laughs> dönmüyor. Yük bastı arkadan, kelle dönmedi. Urbisi'ye geldik. Şu egzoz modunda var ya, daha önce de söylemiştim. Hani şey yapılsa, birincisi marşla beraber mod aktif hale gelse, ikincisi de böyle devre göre ayarlanıp bir tık daha gerçekçileştirilse egzoz dumanı. Hani rölantide çalışırken atıyorum duman olmasın, yüke bindiği zaman dumanlasın araba falan. Çok güzel olmaz mı ya? Bence var ya harika olur ha. Allah tadından yenmez yani. Böyle dönelim bakalım. Hacı Reis. Önümüzdeki dayı da buraya geliyor. Bakın onun egzozu da aşağıda. İnşallah gelen giden olmaz. Biraz seri vites değiştirelim ki araba çabuk hızlansın. Gelen var sanki. Heh, tamamdır. Böyle ciğerli gürül gürül kükreye kükreye gidiyoruz ya. Scania'nın en sevdiğim yönü bu. Serçe parmak. Buraya dikkat. Neyse, suyunu <laughs> çıkartmayalım. Şükür 11'e attık. Sal abi arabayı. Sal, bu kadar yükle bu kadar hızlı gidilmez. Bu niye atmıyor ya? Ama var ya, atmosferin anasını ağlatıyoruz yani. O derece.
Rampa dik galiba. Çekmedi çünkü. Araba 730 olmasa demek ki var ya. Deli gibi gerdirecek bizi yani. Yok lan. 8'den 11'e attık arabayı ya. İleride birkaç virajlı yer daha var. Oralara da geçelim abi olmazsa. Çok da uzatmayalım. Sizin de çok fazla vaktinizi almayalım. Bu arada yine kullandığımız bütün modların linki açıklama kısmında mevcut olacak arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bir yorumunuzu alırım. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş. Tane tane benleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışlar var gözünde, gözünde, gözünde. Can alıcı bakışlar var gözünde, gözünde, gözünde. Evet, şuradan ana yola bağlanıyık galiba. Ana yola çıkıyorsak eğer bir haritamızı kontrol edelim abi. Bu dar yol bittiyse o ana yola çıkmıyoruz ya. Düz gidiyoruz biz. O ana yola çıkıyoruz. Pardon. Evet. O otobana çıkıyoruz. Yola inelim abi. Bundan sonra videomuzu bitirelim. Çıkışımızı yapalım. Böyle şuraya.
Arabamız yine bir gürül gürül. Bakın diğer arabaları görüyorsunuz. Onların da egzozlarında dumanı. Sadece kamyon yani tırlarda, yani kamyonlarda demeyelim. Sadece tırlarda arabamız. Stop edelim abi. Arabamız çekil, önümüzden çekil diyor ya. Evet güzel kardeşlerim, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendim ya da beğenmedim demeyi lütfen unutmayın. Ne diyoruz abi? Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye.